Hoş geldin futbolcum. Welcome, welcome. Hoş geldin.
Başkanım, oyuncumuz yürüyemiyor. Sırtınıza alır mısınız?
Ya zaten transfer olduktan sonra sırtımıza binecek. Şimdiden mi binmeye başlayacak ya? Sayın menajerim, oyuncumuzun bizden ne beklentisi var? Zaten bindi bineceği kadar.
Başkanım, 50 milyon euro transfer parası, 30 milyon euro da imza parası istiyor oyuncumuz.
Monaco, Lyon, Paris Saint Germain.
Peki ne diyor? Ne diyor bu?
Başkanım, bu saydığı takımların hepsi onu çay içmeye davet etmişler. Hiçbirini kabul etmemiş. Özellikle sizi istiyor.
Kardeş istiyor da kulübü satsam, kendimi satsam o kadar etmez ki.
Nice, Toulouse, Marsilya.
Ne diyor? Ne diyor bu?
Başkanım, sizin güzel hatırınız için 50 milyon eurodan 50 dolar indirim yaparım diyor.
Kardeş siz dalga mı geçiyorsunuz ya? 50 milyon dolarda 50 dolar insen ne, inmesen ne? Kalkın gidin buradan, defolun.
Montpellier, Reims, Lyon.
Ne diyor lan bu? Gel param istiyor.
Neyse, bunu ben de anlamadım başkanım. Neyse, biz gidiyoruz.
Mehmet Efendi, Mehmet Efendi. Bir bak bakayım hele. Yabancı bir futbolcu gelecekti. Nerede kaldı?
Sayın Başkanım, hemen bakıp geliyorum.
Oo sayın oyuncu, hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Sefa vermişsin.
Başkanım, ben oyuncu değilim, ben menajeriyim ya. Ne yapıyorsunuz?
Nice, Paris, Montpellier, please.
Sayın menajerim, ne diyor, ne diyor bu?
Başkanım, ne yapıyorsunuz? Adamın bir öpüp yemediğiniz kaldı ya. Onu söylüyor oyuncu.
Ya ne yapayım, ne yapayım ya? Sevinçten yaptım öyle ya. Nasıl edeyim ya? Hadi koş, misafirlerimize iki tane kahve getir. Bari hatalarımızı tarif edelim. Hadi bakayım. Sayın menajerim, kahvelerimizi içtik. Bana söyler misin, futbolcumuzun bize istedikleri nedir?
Sayın Başkanım, güzel hatırınız için sizden yıllık 80 milyon avro para istiyoruz. 30 milyon avro da imza parası istiyoruz.
Lan imansız, kulübün üstüne yapayım mı?
Nice, Monte Carlo, PS.
Şimdi ne diyor, ne diyor, ne diyor bu?
Sayın Başkanım, Avrupa'dan getirdiği kedisi için bir tane villa istiyor. Köpeği için de lüks bir araba istiyor.
Şuş lan, kedisi için villa istiyor. Lan benim öyle bir villam yok, arabam yok.
Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid.
Şimdi ne diyor, ne diyor, ne diyor bu?
Sayın Başkanım, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid oyuncumuzu top toplamak için çağırdılar. Bak oyuncumuz oraya gitmedi. Sırf sizi tercih etti.
Ya menajerim, gerçekten bizi mi tercih etti? Eğer bizi tercih ettiyse tarlayı takımı satıp vereceğim o parayı.
Lan imansız. 17 milyar paramızı vermiyor. Başkasına geldin mi katla atıyor tutuyor.
Ne var ya Mehmet Efendi, 5 senedir senin maaşını veremiyorum. Adamı 3 tane takım çağırmış top toplamak için ama adam bizi tercih etmiş.
Başkanım, özür dilerim. Haklısın vallahi.
Sayın menajerim, başka talepleriniz varsa söyleyin. Atalım şu imzayı.
Sayın Başkanım, oyuncumuzun iki tane balığı var da bu balıklar için ya bize bir tane gölet kiralayın ya da size zahmet bir tane havuzlu ev alır mısınız?
Hasbinallah, Hasbinallah, hasbinallah. Tamam ya menajerim ya. Var mı başka talebiniz?
Mallorca, Sevilla, Bilbao.
Şimdi ne diyor?
Sayın Başkanım, oyuncumuzun iki tane de kuşu var. Bu kuşlar için bir tane orman kiralar mısınız?
Mehmet Efendi, bunlar herhalde ben tahmin ettiğime göre donumuza kadar alacaklar. Verek de kurtulak bari. Alın lanet olsun. Her şeyimizi verek, gömleği de verek, atlet de verek. Alın yüzük verek, saatler de sizin olsun.